Evet, herkese selam. Bugün sekiz Mayıs Anneler Günü. Bu muhteşem güzel Zigana doğasından başta annem, eşim ve tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlarım. Bakın ne buldum. Başlamış demek ki. Ay, güzellikler başlamış. Evet, mıhbaşımız hayırlı olsun. iki bin yirmi ikinin ilk mıhbaşısında bulmuş olduk. Daha önce tanıttığım bir tür, linkini ekleyeceğim. Birkaç tane alalım. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Böyle çayırlarda, cadı halkalarında, peri halkası dediklerimizde yetişir. Tam mevsimi. Evet, mıhbaşları başlamış. Böyle çayırlarda, peri halkalarında, bu yeşil dairelerde cincile, çayır mantarı, mıhbaşı toplanabilir mevsim itibariyle. Bir halka daha bulduk. Evet, burada. Evet, bir çayır mantarı ama çürümüş. İlginç. Çürümüşler küçücük. Muhtemelen hava şartları uygun gitmedi. Hmm. Oo. Evet. Agaricus. Bir çayır mantarı türü ama bu da gitmiş. Çok ilginç. Küçücük küçücük kurtlanmışlar.
Evet. Bunlar orijinal güzel örnekler. Daha doğrusu bu genusun en iyilerinden. Yani Bisporus da değil, Campestris de değil bence ama onlara yakın kalitede iyilerden ama hep kurutlanmışlar. Böyle çayırlarda bol bol aramak lazım. Evet. Evet, yine Zigana'dayız, dolaşıyoruz. Şuradaki, evet, geçen bu türü buldum. Evet, bu ağaç ardıç, ee, böyle çalı şeklinde oluyor. Herhalde adi ardıç. Bu da bir çeşit pas mantarı. Bu ağaçta bu şekilde e, böyle dallarla, kollarla e, büyüyor. E, bilimsel ismi Gymnosporangium e, Clavaria formis. Yani Gymno e, çıplak demek. E, angium kabuk demek. Spor da e, Latince'de de aynı şey, spor. Yani pürüzsüz, çıplak kabuklu sporları olan demek bunun cins ismi. E, Clavaria forme ise Clavaria aslında topuz demektir. Ya da Clavaria cinsinin e, cinsine benzer. Clavaria forme yani Clavaria'ya benzer ya da topuz şekilli demektir. Bir, bir çeşit e, kabuk e, ağaç yapraklarında olan leke, hastalık, pas mantarlarından bir tanesi. Böyle dallara e, ayrılan sıra dışı özel türlerden biri. E, güzelmiş. Aslında bunu tanıtımda sayılmaz ama şöyle bir tane alalım bakalım. Evet. Evet. Es, ezilebilen bir yapısı var. Özel bir kokusu yok.
Herhangi bir tat da alamadım. Evet, gene dünyanın en güzel dağında kahvaltıya geldik. Aramaya devam. Yok. Yok artık. Hayır artık. İnanmıyorum artık. Siz burada ne yapıyorsunuz siz burada? Siz ne sevimli şeylersiniz siz. Siz burada ne tatlı şeylersiniz siz. Oy oy oy, kimlerle karşılaşmışız biz? Kimlerle? Sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Evet. Dünyanın en meşhur mantarlarından biri kuzu göbeği. Birçok türü var. Şimdi ayrılıyorum. Tanıtım videosunu ayrıca yapacağım. Bir hazırlık yapalım. Hepsi bu. Epey bir dolaştım. Ee, nasip işte. Bazen böyle hiç olmadık yerde karşınıza çıkar. Bazen dağları da aşarsınız. Bulamazsınız. Bizim buralarda kuzu göbeği bu şekilde. Şansına buldum buldun. Diğer türlü tüm Zigana'yı dolaşacak halimiz yok. Böyle bir iki saat yürüyoruz. Ne rastlarsa. Bazen de görünmüyor tabii. Ona da dikkat etmek lazım. Yavaş yavaş bakınıyoruz ama şey, başka hiç rastlamadım. Evet, gene giromitralar buralarda. Ebeler burada. Kuzu göbeği ebesi. Bırakıyoruz. Zehirli bir tür. Bunların zehiri anında etki etmez. Ee, uzun süreli tüketimlerden sonra özellikle böbrek ve karaciğerlerde birikim yapar. O şekilde bir sıkıntılı e, şeydir. Zehiri vardır.
Buraların güzelliği kimsenin arazisi değil. Adam benim arazime giremezsin demiyor size. Çünkü burası devletin ormanı, dağı, serbest, temiz, kimseler gelmiyor. O anlamda daha çok seviyorum bu bölgeleri. İstiridye'de, işte diğer o sarı kuzu göbeğinde kişilerin, insanların arazilerinden geçmek zorunda kalabiliyoruz. Herkes de anlayışlı olmuyor. Bu ne güzel bir çiçekmiş ya. Her şey çok güzel. Geçenlerde birisi girmesin, giremezsin dedi benim arazime. Özür diledik, çıktık. Dedim orasının arazi olduğunu fark etmedim. Derenin kenarında tarla olmayan bir yer. Benim dedi tapulu yerim. Bu tür durumlarda da insanlara onların yeridir veya değildir, özür dileyip uzaklaşmak en akıllıcı olan davranış olur. Çünkü kendinizi koyun onun yerine. Kendiniz köyde bir evinizin bahçesine birisi girse, kardeşim rahatsızlık hissedebilir insanlar. Dolayısıyla özür dileyip çıkmak lazım. Bir daha da oraya gitmemek lazım. Ben de o yüzden ayağım pek çekmiyor şahıs tarlalarının yanlarından geçmeyi falan. İyi gidi. İyi gidi Recep'im. İyi gidi Aktaş'ım. İyi gidi Çağdaş'ım. Burada o kış neydi ya? Yağmurun altında kanlıcalar. Ondan sonra bol bol sümüklüce topladığımız yer burası. Şimdi bahar ayındayız ve daha farklı türler arıyoruz. Cincile de bu arada başlamak üzeredir. Mıhbaşı başladı. Bundan sonra bir iki hafta, hatta bir ay kadar cincile ve mıhbaşı ile uğraşırız gibi geliyor. Biraz da çayır mantarı. Evet, ben biraz daha dolaşmaya devam edeyim. Evet, bu dağların aslanı görülmeye başladı. Evet, gel bakalım buraya. Evet, Suillus granulatus. Tanıtım videosunu daha önce yaptım. Ekleyeceğim açıklama kısmına. Yatmaya devam etsin.
Buralar herhalde domuzlar böyle eşeliyor. Başka ne eşeleyebilir? Muhtemelen kök veya mantar arıyorlar. Her tarafı böyle kazımışlar. Aynen. Hiç köstebek işi değil. Hatta şuraya bakın, yol gibi. Sanki burnunu takmış, dişiyle öyle gitmiş. Acaba trüf var mıdır buraların altında? Trüf mü arıyorlar? Onu da bilemiyorum. Burası da benim mıh başlığım. Ama buradakiler henüz uç vermemiş. Şu beyazlıklara bir bakacağım. Yeşilliklerde henüz hiçbir şey yok. Biraz da alçakta vardı herhalde. <coughs> Evet, puf mantarları. Clavaria veya Lycoperdon türü. Bunlar büyüyünce böyle toz olur. Akar, oradakiler de hepsi aynı zannedersem. Bir tane incelemek için alacağım ama. <coughs> Evet, görüyorsunuz. Körpeleri tüketilebilir. İçi beyaz olanlar. Mesela yemek isteyen bunu yiyebilir ama çok da güzel bir tadı yok. Şöyle ufaklardan bir tane alalım. Hayır, bunlar toz mantarı. Sporlarını inceleyeceğiz. Bununla da günümüzü, bugünkü mantar avımızı bitirmiş oluyoruz. Görüyorsunuz. Baksanıza kocaman. Evet, haftaya başka bir videoda görüşmek üzere.